Merhabalar. Bugünkü projemizde ise joystick'imizi kullanarak yukarı aşağı sağ sol joystick'imizi kullanarak ledlerimizi yakmaya çalışacağız. Sağ, sol, yukarı ve aşağıya çevirdiğimizde ledlerimizi yakmaya çalışacağız. Bunun için önce bağlantılarımı yapıyorum. Joystick'imizin bağlantıları X eksenimi A sıfıra, Y eksenimi eksenimi A bire, kırmızı ledimi sekize, sarı ledimi dokuz numaralı pine, yeşil ledimi on numaralı pinime ve mavi ledimi mavi ledimi on bir numaralı pine bağladım. Bağlantılarımız bu şekilde. Kod aşamasına geçebiliriz. Merhabalar. Bugünkü projemiz joystickle dört tane ledi yakabilmek. L E D'i yakabilmek için joystick'imizi kullanacağız. Joystick'imizin üzerinde iki tane potansiyometre var. Bunların uç değerlerine yakın değerleri e, sınır olarak belirleyeceğiz ve bu sınırlara geldiğinde e, ledlerimiz yanacak. Başlatıyorum. Arduino'na başladığında başladığında kontrollerden önce döngümüzü alalım. Şimdi bunun için bana iki tane, hatta bir tane eğerle başlayalım. İşlemler. Önce büyüktür. Pinimiz A sıfırdan X ekseni için A sıfıra bağlamıştık. Y ekseni için de A bire bağlamıştık. Şimdi buradaki uç değerimiz eğer e, bu değerimiz dokuz yüzden büyükse, yani A sıfırdaki değerimiz dokuz yüzden büyükse büyükse sarı ledimizi yaksın. Sarı ledimizi dokuz numaraya bağlamıştım. Şimdi sarı ledi yaktıktan sonra diğer ledlerimi ise söndürmesi gerekiyor. Yani dokuz, on ve on biri, bir de sekizi söndürecek.
Söndürecek. Bunun kopyasını çıkarıyorum. Eğer bu sefer küçüktür işlemini kullanacağım. Küçüktür A sıfır değerimiz yüzden küçükse yüzden küçükse bu sefer de bu sefer de sekiz numaradaki kırmızı pinimi yakacak ve diğerlerimizi diğer ledleri söndürecek. Bu X Y eksen, X ekseni için. Bir de bunun tam tersi Y ekseni için olanı yapacağız. Sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkar diyorum. Bu sefer A sıfır değil A bir. A bir. A bir değeri dokuz yüzden büyükse on numaradaki on numaradaki ledimi yakacak. Eğer yüzden küçükse bu sefer de on bir numaradaki ledimi yakacak. Yani mantığımız şu. Joystick'imizin içerisinde iki tane potansiyometre var. Bu potansiyometreler e, X ve Y ekseninde değerler almasını sağlıyor. Ve biz bu değerlerin uç noktalarını belirleyerek, yani sıfırdan e, sol taraf için mesela yüzden küçükse şunu yap, dokuz yüzden büyükse bunu yap gibi bir ifade kullandık. Bu kodlar joystick'imizin e, sağlı sollu yukarı ve aşağı yaparak ledlerimizin yakmasını sağlayacaktır. Serial diyorum. Portumu seçiyorum. Upload code diyorum. Kodumu Meb-Kit'e gönderdim. Kodumuz bu kadar.